2023 yılının en iyi 10 Roblox oyunu 6. bölüm. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce like atıp kanala abone olmayı unutmayın. 10 numara Glider Simulator. Bu oyun bir kanat ile uçtuğunuz ve uçarken hem altın hem de halkaların içinden geçip puan toplayabilir ve o puanlarla yeni kanatlar alabilirsiniz. 9 numara Cave World. Oyun bir madende kazı çalışmaları yaparak altın toplamanız gereken o altınlar ile de yeni kazmalar alabilirsiniz. Oyun gerçekten mükemmel. 8 numara Idle Fishing Simulator. Oyun oltanız ile balık tuttuğunuz, o balıkları da satarak para kazanabileceğiniz harika bir oyundur. Kazandığınız paralarla oltalar veya tekneler alabilirsiniz. Balık tutma süresini de kazandığınız paralarla kısaltabiliyorsunuz. 7 numara Tornado Simulator. Oyun bir kasırga olduğunuz ve çevredeki nesneleri kendinize katıp büyüdüğünüz harika bir oyundur. Sıralamada birinci olmayı unutmayın. 6 numara Space Noob Tycoon. Oyun bir gezegende büyük bir şehir kurma oyunudur. Oyunda işçileriniz var ve maden yapıyorsunuz. Fabrikanız var ve tek yapmanız gereken bunları kullanarak büyük bir şehir kurmak. 5 numara Street Tycoon. Oyun bir şehirde restoran, market veya kafeterya gibi şeyler açıp insanlara hizmet etmeniz gereken harika bir oyundur. Oyunda para da kazanabilirsiniz. 4 numara Explosion Tycoon. Oyun füze veya roket atarlar üretip diğer oyunculara patlatabileceğiniz harika bir oyundur. 3 numara My Kingdom. Oyun kendi krallığınızı oluşturabileceğiniz harika bir oyundur. Oyunda para kazanıp yeni kuleler inşa edebilirsiniz. Yeni köyler yaptıkça size çalışan birçok köleniz olacaktır. Dikkat edin, oyunda köylerinizi yağmalamaya gelen kişiler olacaktır. O yüzden kalenizi geliştirin. 2 numara Stone Towers. Oyun bir iş yeri sahibi olduğunuz ve orada işçi çalıştırarak para kazanıp iş yerinizi büyütebileceğiniz harika bir oyundur. İsterseniz bir oyun alanı oluşturun veya başka bir şey yapın, tamamen size kalmış. Sizce bir numara hangi oyun olabilir, yorumlara yazmayı unutmayın.